küçük oynamaya geliyor. Peppa ve George odalarında oynuyorlar. Bu en harika ev olacak. <laughs> George, tavşan Richard geldi. George! Dinosoy! Dinosoy! Aa. Hoşça kal Sonra gelip seni alırım. Tamam mı? Görüşürüz. George ve Tavşan Richard çok iyi arkadaşlar. <laughs> Oyuncak sepetini bir volkana çevirdi. Richard oyuncak ağaçlardan bir orman yapıyor. George yapboz parçalarından nehir yaptı. Dinozor. George ve Richard yatak odasını dinozor diyarına çevirdi. Hey. Ben gidiyorum. Hey. istiyorum. Ben de patates diyorum. Patates! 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 Yağmurlu günlerin patates. en iyi yanı patates. televizyonda patates. önemli patates. programlar izliyor patates. olmamız. Patates! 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 patates. Anne! Patates. George patates. ve Richard yatak odasını dinozor diyarına patates. çevirdiler. Patates. Ve patates. dinozor diyarı patates. çok gürültülü. George'un en iyi arkadaşı patates. yanında. Ama benimle o Koyun Suzy'i davet edebilirsin. Koyun Suzy Peppa'nın en iyi arkadaşı. Suzy gerçekten de bize gelebilir mi baba? Hadi onu arayalım. <laughs> Alo. Merhaba ben Koyun Suzy. Suzy benim Pepa Hemen bizim eve gelebilir misin? Evet Pepa Hemşire kıyafetimi giyebilir ama çabuk gel olur mu? Hoşça kal Suzy. Sonra gelin. Yine... Çabuk Suzy hadi yukarı Seni çıkalım. Seni alırım. George. Richard. Hemşire Suzy geldi. Ve hemşire Suzy diyor ki burası dinozor diyarı değil. Burası bir hastane. Yatak odası artık dinozor diyarı değil, bir hastane oldu. Ben önemli bir doktorum. Hmm. Bu dinozor hasta görünüyor. Size katılıyorum doktor. Hastalık yüzünden yem yeşil olmuş. Hemen yatması gerekiyor. Ve bu dinozorda hastalıktan mosmor olmuş. Evet doktor. Onun da hemen yatması gerekiyor. Dinozor. <laughs> Hastanede sessiz olmalısınız. Çuf çuf! Yatak odası artık hastane değil. Şimdi bir tren istasyonu oldu. Hayır, hayır. Periler diyarında tren olmaz. Oo, yatak odası şimdi de periler diyarı oldu. Periler diyarına sadece güzel şeyler girebilir. <laughs> Ne oldu? Neden ağlıyorsunuz bakayım? George ve Richard dinozorlar ve trenlerle oynamak istiyor. Ama biz de hastanecilik ve pericilik oynamak istiyoruz. Hmm, bakın dışarıda yağmur durdu. Yani? Yani... Belki hepiniz dışarıda oynayabilirsiniz. Ama onlar küçük oğlan oyunlarını seviyor. Ve biz de yetişkin kız ama bahçede yağmur yağdıktan sonra genelde ne olur? Çamur birikintisi. Çamur birikintileri ne içindir? Hoplayıp, için. Her çamur birikintilerinde hoplayıp sıplamaya bayılır. Büyük kız da olsalar küçük oğlandı.